Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Buse'yle kutu kastık. Buse video da çekelim dedi. Arkadaşlar bakın şuradan ben büyük kutu açtım. Ee, nerede? Ee, şur Arkadaşlar buradan e, o yirmi üçüncü kademeden büyük kutu açtım en son. Buse en son mega kutuyu açacaktı. Açtım. on dört yazdı para. Sonra iki yazdı. Sonra ilk önce gösteriyorum ne çıktı arkadaşlar. İki karakteri de ben çıkardım. İlk önce Tara çıktı. Buse video çekelim dedi. Keşke çekseydik. Buse yanımda şu an.
Merhaba.
Ve sonra üstüne Crow çıkardım. Sonra da üstüne Buse mega kutudan bir çıkardı.
Don't call me honey.
Şu an yirmi karakterim oldu. yirmi karakteri oldu Buse'nin. Ya abi Buse'nin iki efsanevisi kaldı. Bize on ayda anca bir karakter çıkıyor. Buse'ye üç karakter çıktı. Hemen Crow'u yükseltmek istiyorum arkadaşlar.
O kralla oynamak istediğinde delirdi. Sonra kralla oynamak istedi. Ben de izin verdim ona. <laughs> Tabii ki.
Arkadaşlar Crow çıktı ya. Hemen oynayacağız arkadaşlar.
O güncellemeyi yapamadı.
Telefonumda Google Play'de bir sıkıntı var. Evet arkadaşlar Crow'la oynuyoruz.
Ama ben güncellemeyi yapabilirdim.
Al karardı.
Aa,
Abi ya.
yeni harita herhalde.
Hayır.
Ha, yeni harita.
Ya ben çift mi girdim? Hayır.
Tek girdim.
Oğlum Crow çıktı ya. İnşallah bize de çıkacak ama abi ya ben de keşke biriktirseydim.
Bana eskiden bana eskiden önce büyük kutudan kar çık kar çıktı.
Ulti boom.
Küçük kutudan üstüne Sandy çıktı.
Sen de çıktı. Arkadaşlar zaten bu şey
Öyle bir öyle bir enser delirmişti ki evi yıkmıştı.
o zaman şey
Bir de köyde anneannem de dışarıda nani çıktı.
ben kendi hesabıma.
Evet.
Arkadaşlar bayağı iyi oynuyorum Crow'la ben. Ben bir üç yüz kupa kasarım bugün bununla.
Arkadaşlar ne oluyor ya?
Bir de kupa yolunda boğaya geleceğim. Dört karakter olacak.
yirmi karakter oldu bu senin arkadaşlar şimdi.
Yirmi bir.
yirmi karakter. Ha evet bu oda.
Yirmi bir olacağım. Bugün, şimdi, bu videoda.
Aha. on yedi yük yaptık arkadaşlar. Oo.
On kupa.
Arkadaşlar bu arada güncelleme geldi. Güncelleme geldiği zaman daha bakın arkadaşlar YouTube'da video izliyordum kendi telefonumda. İşte o zaman bir tane biri cinle oynuyordu. Ben de cinle oynayasım geldi. Girdim baktım.
Güncelleme gelmiş.
Evet.
Sonra ben de koştum, telefonu aradım, gittim mutfakta. Sonra bir baktım battaniyenin altına, orada.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Üzgün. Çünkü güncel...
Bana hiç karakter gelmiyor.
Ben sandım güncellemeyi.
Bir de güncellemeyi yapamam.
Ama güncellemeyi yapabilseydin karakter çıkardı tek.
Ama sen kutu biriktirdin. Hatta pardon ben biriktirdim hepsini.
Ben biriktirdim. Çünkü ben yüz ellilik görevi hiç yapamadım.
beş yüzlük o Buse.
Ay beş yüz.
Oo, ay ben otu... Ana kutuya hasar vermiş. Arka... Ana kutuların hasarı neden dört bin beş yüz? Allah Allah. En son beş yüz, beş bindi. Allah Allah. Oyun bir değişik olmuş. Arkadaşlar ya. Ciddiyim bayağı iyi. Fortnite videosu yayında olacak arkadaşlar.
Eh, Ensar
Fortnite çektim.
Ensar kafalı, kafaları kırmayı çok seviyor bir de.
Öldüm ya. Altıncı oldum.
Ensar bir de kafaları kırmayı çok
Orada
Sıra bende.
Ya Buse'ye nasıl böyle bu kadar çok karakter çıkıyor arkadaşlar? Anlamıyorum. Buse hangi karakterle oynayacak? Keşke videoda çıksaydı ya her şey.
Ben sana dedim video çekelim. Salonda hem de. Biriktirirken. Tamam.
Tarayla mı?
Çift hesaplaşma.
Hmm. Hayır, çift oynama.
Ben öyle
Tek daha çok kupa. Hep tek oynuyoruz. No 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 no.
başka bir daha oyun oynamıyor muyuz?
Arkadaşlar bu videoya lütfen bir kırk like atın.
Hmm.
Bu sefer kaç like atsınlar? kırk like değil de kaç like atsınlar?
Bir.
Aa, bin abone yok.
On.
Tamam. Evet arkadaşlar on abone. Ay on abone diyorum. on like atın bu videoya arkadaşlar. Artı onlayın. Aa Buse ne yapıyorsun? Kaç. O öldürecek seni. Bak öldü. Evet Buse altıncı oldu. Artı kaç aldı?
İki.
Artı iki. Evet arkadaşlar. Keşke videoda çıksaydı tüm karakterler ya.
Ben sana ne dedim salonda video çekelim diye. Sen ne dedin? Şarjın yok. Çekmeyelim.
Ne?
Şarja takıp çekseydik.
Keşke arkadaşlar zaman geri sarabilsek de şey hiçbir şey bilmeden video çekerdik.
Ha.
Ne güzel olurdu.
Bir de bütün karakterler çıksaydı değil mi?
Oo.
O kutularda.
Arkadaşlar Tara çıktı ya, ben anladım şöyle bir efsanevi çıkacağını. Sonra birden kalbim tık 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 atmaya başladı. İlk, de, ilk defa arkadaşlar ben var ya evi yıktım.
Annem de dedi ki ne oluyor?
<laughs> Açmasaydık arkadaşlar belki demek ki e, yarın üç gün sonraki gelecek yeni.
Demek ki elmas vermeye gerek yokmuş.
İyi ki de vermedik.
Ha, kırk elması boşuna harcamayın.
Ha. Evet.
Ay biz unuttuk ya elmas biriktirmeyi.
Arkadaşlar ben şimdi B'yle oynayalım. B'yle oynayalım mı?
Hmm. Bir de halamın telefonuna Ensar B çıkarttı, Daryl çıkarttı.
Crow çıkarttı.
Ee,
Evet. Ay pardon. Crow diyorum.
bro.
Hayır.
B.
Hayır. Ya B çıktı dedi ya. Daryl bir de Carl çıktı.
Ben de her gün halamda düşüyordum.
Hayır.
Ağlama şansıma babamın telefonuna Bibi çıkardım. Halamın telefonuna da pem, pem çıkarttım.
Pem babanın. Hayır, Pem, Pem birine çıktı. Pem sana çıktı.
Pem bana mı çıktı?
Hayır.
Bu telefona.
Ya. Hayır. Abi çok güzel öldürdüm.
Halamın telefonunda, ay babamın de bir vardı ya.
Huu. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Bir de bizim kuzenimiz Eymen'e
No. Spike.
çıktı. Ay yaşlar tabii.
Abi bu ne ölmezmiş. Çok kötü vuruyor bir.
Şu an akşam oluyor.
Evet, hemen onu oradan şöyle alalım. Sonra hesaplaşma. Onu hemen şöyle alacağım arkadaşlar. Hatta dibine girip lambayı açayım. Evet. Birinciyim. Yine bir görev tamamlandı.
Kaçlı?
iki yüz yetmiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, üç karakter çıktı. Bu videonun da sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Bye.
Ve bye bye.
Bu videoya bir bu videoya bir bir like atarsınız bence.
Evet, bu videoya. Evet arkadaşlar, Crow konuşuyor. Evet, bu videoya lütfen
Bir like atın.
on like atın.
Bir
Evet, görüşürüz ve bay bay.
bin like.